Bugün DİSK Genel İş Kadınlarıyla beraberiz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Tuğba Kaya, Çankaya Belediyesi'nin ilaçlama biriminde çalışıyorum. Özellikle bu salgın döneminde ilçe genelinde dezenfeksiyon işleri de arttığı için biz yoğun olarak çalışmaya devam eden birimlerden birisiyiz.
Peki bu koronalı günlerde herhangi bir sıkıntılarınız var mı? Kendinizi nasıl koruyorsunuz? Bize bunu birazcık anlatabilir misiniz?
Tabii bizim ilaçlama birimimiz Sağlık Bakanlığı mevzuatına bağlı olarak çalıştığı için kişisel koruyucularla ilgili bizim pek bir sıkıntımız olmuyor. Daha önceden de koruyucu donanım kullanarak çalışmak durumundaydık kimyasalla çalıştığımız için. Ama genel olarak koruyucu malzemeye ulaşmayla ilgili belki bizim belediyemizde değil, hani ya da benim bilmediğim birimlerde olabilir. Diğer sağlık çalışanlarında özellikle ciddi sıkıntılar olduğunu biliyorum. Sürekli çalışma riski arttırıyor toplu taşımayı kullanma. Özellikle kadın işçilerin mesaisi evde de devam ediyor. Dolayısıyla hem korunmayla ilgili hem de endişeleriyle ilgili zor bir süreçten geçtiklerini söyleyebilirim.
Peki herhangi bir talepleriniz var mı? Onları duyurmak ister misiniz?
Tabii ki yani özellikle 1 Mayıs'ın yaklaştığı bugünlerde biz de temsili bir kutlama yaptık. Kurul üyelerimizle, temsilcilerimizle, yöneticilerimizle birlikte. Kadın işçilerin talepleri devam ediyor. Özellikle çalışan kadınlar için hala dünyanın çok gerisinde olan ücretli doğum iznimizin uzatılmasını talep ediyoruz. Biliyorsunuz 4 ayla kısıtlı. Normalde 50'den fazla çalışanı olan tüm işleri yerlerinde ücretsiz kreş hakkının bulunması gerekiyor. Çankaya Belediyesi'nin 3500 tane personeli var. Evet, kreş hizmeti de var ama personel çocukları bundan ücretsiz olarak yararlanamıyor. Pek çok kurumda, özel sektörde çalışan kadınlar çocuklarını kreşe dahi yollayamıyorlar. Ücretsiz kreş hakkının verilmesini talep ediyoruz.
Peki size teşekkür ederim. Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Canan Atik. Çankaya Belediyesi Emlak İstimlak Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Bizim şu an çalışmayla ilgili nöbetleşe çalışıyoruz. Bir sıkıntımız yok. Koruyucu malzemelerle ilgili de yine eldivenimizi ve maskemizi takıyoruz ama çok yoğun olmadı işlerimiz. Ve çok da sıkıntı olmuyor. Onun dışında Tuğba arkadaşımızın da söylediği gibi temsili bir 1 Mayıs kutlaması yaptık. İnşallah seneye daha güzel 1 Mayıs'larda birlikte oluruz diye ümit ediyorum.
Peki çalıştığınız birimde eksik gedik var mı? Onu dile getirebilecek misiniz?
Şu an yok.
İstedikleriniz bir şey var mı?
Şu an yok ama dışarıdaki arkadaşlarımızın ihtiyaçları var bildiğim kadarıyla. Temizlik işlerinde çalışan arkadaşlarımız da çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Onların Şeylerinde eksiklik olduğunu biliyorum yani koruyucu malzemelerinde. Ama büro çalışanlarında öyle bir şey yok. Maskemizi ve eldivenimizi kullanarak çalışabiliyoruz. Zaten bizimki halkla iç içe olduğu için ama halk da gelemiyor tabii ki bundan dolayı. Bizim birimde en azından öyle söyleyeyim. Şu anda bizimle ilgili bir sıkıntı yok ama diğer çalışanlarımızda olduğunu biliyorum. Koruyucu malzemelerle ilgili eksiklik olduğunu biliyorum temizlik işlerinde.
Peki son olarak bir şey daha sorayım ben size.
Tabii ki.
Kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Ayrıyeten çocuk istismarları hakkında ne düşünüyorsunuz? Kısaca bir özce.
Yani bizim ülkemizde maalesef buna gerçekten tam anlamıyla müdahale edilemiyor. Biz elimizden geldiğince tabii ki bunu duyurmaya çalışıyoruz medyada ya da kendimizce bir şekilde duyurmaya çalışıyoruz ama maalesef devam ediyor. İnşallah bir an önce son bulur. Yani bunu söyleyebilirim.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.